Bi Haber kanalından herkese merhaba. Rusya-Ukrayna savaşı Türkiye'de ayçiçek yağı fiyatlarını vurdu. Ayçiçek yağı fiyatları kısa sürede üçe, dörde katlandı. Vatandaşlar marketlere hücum etti, izdihamlar yaşandı. Karadeniz'den gemilerin gelmesi ile yağ krizi kısmi olarak çözüldü. Yeni bir adım atıldı. Rusya'dan flaş ayçiçeği yağı kararı geldi. Rusya on beş Nisan'dan itibaren ayçiçeği yağı ihracatına kota getirdi. Türkiye, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda ayçiçeği ithalatının yüzde elli virgül altısını Rusya'dan ithal etti. Rusya Tarım Bakanı Dmitri Patrushev, geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada bakanlığın hükümete ayçiçek yağı ihracatına kota getirilmesini teklif ettiğini duyurmuştu. Bakanlıktan bugün yapılan yazılı açıklamada on beş Nisan'dan itibaren ayçiçeği yağı ihracatına kota getirileceği belirtildi. Kota miktarı ise bir virgül beş milyon ton olarak açıklandı. Yasak kararı alındı. bir Nisan'dan itibaren kanola ve ayçiçeği çekirdeği ihracatının da yasaklandığı ifade edildi. Peki bu karar Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Türkiye, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda ayçiçeği ithalatının yüzde elli virgül altısını Rusya'dan, yüzde on dört virgül altısı ise Ukrayna'dan gerçekleştirmişti. Savaş nedeniyle bu iki ülkeden ayçiçeği ithalatında sorun olması, geçtiğimiz haftalarda Türkiye'de fiyat artışı ve arz sorunlarına neden olmuştu. Kota uygulamasının detayları Türkiye açısından büyük önem taşıyor. Kararın Türkiye'yi nasıl etkileyeceği önümüzdeki süreçte netleşecek ancak bazı spekülatör ile marketlerin bu kararı fırsat bilip fiyatları yukarı çekebileceği düşünülüyor. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.